Best of me.
Oy! Botmuş, Allah'tan botmuş. Ben bir nakliye bakayım. Oy! Hadi bakayım. Güle güle. Öyle rush atarsan. Tamam. Hadi bakayım. O ne yapıyorsun lan? Şurada one knock abi. Selam savaşlar. Hepiniz yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlar. Sefalar geldiniz. Arkadaşlar bugün Erangel'da One Man Squad'la karşınızdayım. Aha zor. Ya var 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 bir tane dur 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 dur. İşte kuzu kuzu selamünaleyküm. Oo atladı bu. Canım ne yapıyorsun lan? Şurada one knock abi. Sakin ol bebeğim. Sakin ol öyle. Geldin aşık ettin kendine. O kostümün güzelmiş senin ha. Vallahi kostümün güzelmiş. Ben senin bir kostümünü bir alayım. Allah razı olsun. Bu arada abone olan, like atan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Normalde Prison'a gidecektim arkadaşlar. Öyle bir atladım ki atlayamadım daha doğrusu. Sonra bir baktım yerdeyim. Buradayım. Sıkıntı yok abi. Hemen hızlı bir şekilde burada bir lootumuzu yapıp arabamızı alıp yavaştan çıkacağız. Bir kişi daha var demiştim. Bir saniye. Ey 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 sakin ol. Sakin ol. Ben bir mermi değiştireyim hemen. Mevzi değiştir. Açıyı al. Oy G fucking G bro. Ne oldu Ahmet? Ha artist. Öyle sıkarsan bana ölürme ihtimalin yüksekti zaten. Hadi bakayım seni oyun dışına alalım. Ben bunda ne yapıyorum böyle ya? Savaş Bey ne yapıyorsunuz? T L R ile neler neler yaptık. Abi aslında var ya bak şimdi. Al bunu. Tamam ben hazırım. Vallahi ben hazırım. Ben bu, bununla galibiyet bile alırım arkadaşlar. O kadar abartmayayım da. Bot taklidi yapsak. Belki birileri çıkma ihtimali var. Çok taklidinden ama. Pochinki'de beni dümdüz ederler ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Artık dalmamız lazım gerçekten yani ben sıkıldım. Pochinki'ye bir girişimiz olacak arkadaşlar. Çıkışımız olacak mı? Onu bilmiyorum. Uzi ile S K S ile Pochinki'ye dalıyoruz. Haydi bismillah, kılıcımız keskin olsun. Aha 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 adam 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 adam. Du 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 du. İşte kutu kutu geldim yine. O, dalayım direkt adama. Allahu Ekber. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım botmuş. Botmuş Allah'tan botmuş. Sen bir nakiye bakayım. Nasıl aldım ama dönerek. Sen bir güle güle. Allahu Ekber. Oha. Oğlum ne yapıyorsun lan öyle? Nereden vurdu o beni? Feci vurdu. Vallahi feci vurdu. Abi bir de rush geliyor. Gel lan at lan rush'ını. Hadi bakayım. Güle güle. Öyle rush atarsan içinden geçip dışından çıkarım. Artist seni. Öyle ne lan öyle rush? Abicim daha küçükken biz bu oyunları oynuyorduk be. Vallahi öyle bir daha bana rush atarsan aklını alırım. Neyse güzel. Az daha ölüyorduk, çaktırmayın. Orası olur öyle arkadaşlar, olur öyle. Ben bir ağrı kesicime de basayım. Adam iyi vurdu. Vallahi iyi hasar verdi. Tabii alayım. Kapı açılacak mı? Teşekkür ederim.
Ee, al bunu abi. Tamamdır. Başka bombayı da al. Hadi ben hazırım. Bir saniye hazır değilim. Bir saniye nereye hazırım? Aha gelen var. Misafirlerim var. Abi ölmeyeceksin herhalde. Ben onu yakalarım. Aha oy Allahu Ekber. Sen de böyle güle. Burada bot var, onu da alayım. Gel lan buraya. Şşt lan çakal. Sen hiç drift atarak öldün mü? Bak şimdi bak bak bak. Hoppa. Allah. Lan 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 lan. Tamam. Hadi bakayım. Allah oğlum her yerde bot mu var anasını satayım. Bot değil bu. Oy. Bot vuruyorum. Sanki gören de adamı vuruyorum. Burada bayağı bot vardı. Oğlum ölsene lan. Adam ölmüyor anasını satayım. Oha. İşte dedim sana gerçek adam vardır diye. Sakin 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 sakin. Vurma lan. Eyvallah bir saniye. Sakin ol bakayım sen. Oo, sen bir sinir sanki. Yakın mesleğe gireyim ben. Bir saniye. Arkadaşın kalacak bu. Aa. Yavrum. Alayım ben seni. Yakına gireyim. Gel buraya. Aha aha aha. Hazır mıyız? Komboya. Al acaba iki lokumunu. Hadi şöyle güle güle. Şurada dokuz. Hadi abicim evli evine köylü köyüne beyler. Evli evine köylü köyüne dediğimiz gibi hala abone olmayan, like atmayan arkadaşlarımız hemen herkes bir abone olup like butonuna basarsa eğer canınızı yerim arkadaşlar. Gerçekten canınızı yerim. Tam ne var mı burada? Ve atarım keserim gibi hallere giren. M dört lazım bana ya. Hadi lan sende M dört vardır. Ah be canım. Sende M dört vardır o zaman. Canım sen seni havalara uçurdum ben burada. Abi kimse de M dört yok mu? Hayda bot kardeş. Sende vardır o zaman M dört. Eyvallah. Hayda. Oğlum kimse de şey yok ha. Eee abi ben nasıl oynayacağım? Kar doksan sekizi ben böyle oynayamam. Tamam oynayamıyorum da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arabaya alıp çıkalım yavaştan. dokuz eşimiz var. Kaldı otuz dokuz kişi. Mükemmel ki. Misafirim geldi. Bir tane bot geldi de. Aha bir kişi daha mı var? Bir kişi daha mı var? Oyunun bütün botları bana geldi bu arada. İyi iyi ben böyle kill rekoruna giderim. Bir saniye. Bak orada biri mi bakıyor lan? Lan mı o?
Yok adam değil. Ben şu abi şu kendimi bir güvence altına alabilir miyim rica etsem ya? Şuraya bir geçsem. Ben bir kendimi güvence altına bir alsam. Ne olur ne olmaz. Ölmeyelim abi. Zorlu çekmeyelim. Ben bir sakinliğimi koruyayım. Tamamdır. Eyvallah. Ben bir enerji daha basayım. Oğlum bütün şeyler bana geldi. Güzel. on leşimiz var. Ayarlarını yapayım ben. Tamamdır. Bomba. Atacağım bir şey var mı? Yok. Tamam, alacağım bir şey yok. Ben hazırım. Hadi gidelim o zaman yavaştan. Bir daha etrafa bakalım ne olur. dört altı x falan alayım ben. Burada pusuya düşmezsem güzel. on x bulur. on x, on x mi? beş x bulur muyum? Güzel, biraz para bulmam lazım. Para para para. Para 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 para. Para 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 lazım. Para lazım. Para lazım oğlum. M yirmi dört alacağım. Para para Allah için beş. beş verin lan. beş jeton. Jeton verin lan. Baba drop'a gider. Al altı x'e. Tamam. Çıkar abi. Tak şuna. Tamamdır. Hazırım abi ben. Baba drop'a. Koş. Koş drop'a. Drop'a Allah indi sayılır. Koş. Baba koş. Baba dümdüz yar. Adamlar drop'u aldı çıktı bile, ben daha yeni gidiyorum. Var mı ki orada adam? Var. Adam gelmiş buraya. Almış drop'u gitmiş. Çünkü adamlar gelmeden hızlı bir şekilde drop alıp çıksam bence daha mantıklı. Çünkü drop indi. Allah'ım A V M verirse var biter oyun. Allah'ım inşallah A V M. Selamünaleyküm. A V M için geldim. A V M için geldim. Aga be, M G ne? M G ne oğlum? Yapacak bir şey yok, koş. Bok gibi. Abi adam da yok. Misafirler geldi. Ah. Nereye gidiyor? Ay yedi biraz. Bir saniye gel buraya, gel buraya. Sen hiç Hacı Bekir lokumu yedin mi? Bence ağzının ortasına bomba gitti. Öldü. Ay! Güle güle bebeğim. Ağzının ortasına aldım ve bombayı vallahi ağzına. De güle güle. Ve bombayı yersin be abicim. Takım arkadaşlarına selam söyle. Abi bomboş loot. Oğlum siz niye lootladınız bomboş lan? Bir tane canım. Ben bir arabamın yanına gidebilir miyim?
Abi alan büyük ama çok kişi ölmüş. Bayağı kişi ölmüş. dokuz sekiz kişi kaldı. on bir leşim var. Dediğimiz gibi hala abone olmayı ve like atmayanlar varsa like atmayı unutmasınlar ve abone ol unutmasınlar. Adamlar nerede ya? Abi pusmuyorum da adamlar nerede olduklarını bilmiyorum sadece. O sıkıntı. Drop attım da bari drop'a gideyim. Drop'ta adam çıkar illa. Atma dedim hala. Bakayım atmış. Allahu Ekber. Çok güzel yere atmış bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Harika bir yere atmış. Tam fight'ın göbeğine. Fight'ın göbeğine atmış arkadaşlar. Burası da ya öleceğimiz ya çıkacağımız bir yer. Buralarda artık adam çıkmak. Evet. Aha nişancılar var, gördüm. Ay kaskı patladı. Kaskı patladı abi. Kaskı patladı, adam bir korktu. Bir saniye. Ananı avradını. Adam iyiydi. Adam iyiydi. Vallahi adamın kaskı patladı ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesi istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Baby, let's go. Oh, baby, let's go.